Olamaz, neredeyim ben? Kim getirdi beni buraya? Sabah gözümü bir açtım, buradayım arkadaşlar. Seni buraya Gulyabani Efendimiz getirdi fakir. Biliyorsun ki şehirdeki herkes toplu bir pikniğe gitti.
Evet, şu anda şehirde hiç kimse yok.
Elimize düştün fakir. Olamaz tabii ya, bugün bir piknik vardı öyle değil mi? Sabahtan gidecektik. Arkadaşlar herkes yoruma fakir tehlikede yazsın. Bizimkilerin haberinin olması gerekiyor. Ve videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Bu çok önemli çünkü ne kadar çok beğenirseniz, abone olmayanlar da abone olursa herkese çok daha fazla bildirim gidecektir. Unut bunu fakir, böyle bir şey olmayacak. Çocuklar hadi yemek hazır, gelmiyor musunuz sofraya?
Bir dakika, Herobrine amcanın basket atmasını bekliyoruz.
Boşuna Herobrine amca atamayacaksın.
Birazdan görürsünüz.
Of Herobrine, yemek hazır diyorum sana ya. Neyse, daha fakir de gelmedi zaten.
Evet ya, fakir nerede kaldı, bir arasak mı?
Hayır Miray, bugün telefon görüşmesi yok, tamam mı? Bugün doğayla iç içe olacağız. Herkes telefonlarını bu sandığa koydu. Ve kimse piknik bitene kadar almayacak. Fakir efendi de bir zahmet erken kalksın da gelsin yanımıza yani. Yani şuraya bakar mısınız? Mis gibi sofra hazırlamışız. Her şeyimiz hazır. Sabah gelmişiz. Çocuklar orada Herobrine'le oyun oynuyor. Öyle değil mi zengin? Nerede kaldı bu fakir?
Bilmiyorum Kerem komiser, fakir işte ya. Büyük ihtimal uyuyakalmıştır.
Tabii o kadar tembel olursa bunca yemeği yiyemez. Öyle değil mi? Kimse buradan telefon falan almayacak. Ha, ulan bir sürü de mesaj geliyor sanki ha.
Bir baksak mı Kerem komiser?
Yok, biraz daha durun tamam mı? Fakir birazdan gelir, merak etmeyin, bekleyin biraz daha.
Tamam o zaman ben basketimi atıp geliyorum. Evet bakalım çocuklar, hazır mısınız şimdi? Basket geliyor, hop şunu şöyle alalım. Kimler basket atamaz diyor bakayım.
Bence atamayacaksın.
Hadi Herobrine amca atabilirsin.
Bence de atamayacaksın, haberin olsun.
Tamam tamam atacağım, ondan sonra koşa koşa yemeğe gideceğim. Kurt gibi acıktım çünkü. Hadi bakalım geliyor basket. Hop, Herobrine geliyor, al bakayım. Aa, olamaz, basket olmadı.
<laughs> Ben demiştim, atamaz demiştim.
Ulan buraya basket atmak zormuş. Al attım işte, attım işte.
O kadar yakından ben de atarım.
Tabii tabii ya, of ben basketbol oynamıyorum. Benim karnım aç, ben yemeğe gidiyorum, siz de gelin hadi. Ee, Kerem komiser, fakir nerede, hala gelmedi mi?
Hayır Herobrine gelmedi tamam mı? Bana fakiri sormayı bırakın. Geç kalmış işte. Belki de uyuyakaldı.
Tamam ya tamam, niye bu kadar kızgınsın ya, Allah Allah, bir telefonu arasa mıydık ya?
Hayır, bugün telefon kullanmak yok.
Tamam Kerem komiser tamam ya, evet bakalım. Oo, şu yemeklere bak, hepsi enfes gözüküyor. İzninizle tavuğu ben almak istiyorum, hadi bakalım oturun.
Evet fakir, atışlarımız başlıyor. Hazır mısın bakalım? Bu yaptıklarınızı ödeyeceksiniz, göreceksiniz, dönecekler.
Tabi tabi, hayal kurmaya devam et.
O zaman ben başlıyorum. Evet bakalım. Sandığımızda ne varmış? Hop, he, Bir tane yay ve ok alayım şimdilik. Ne dersin fakir? Hayır bak onu benden uzak tut, mahvederim seni serseri. Tabii canım tabii, kesin yaparsın. Evet bakalım, hazır ol fakir geliyor. Hop şöyle geldim, al bakayım. Ha, olamaz, nereye attım ya? Seni sersem tam bir beceriksizsin. Ne dedin ne dedin sen şimdi görürsün oğlum. Ay, gel buraya, olamaz bu da çok ağırmış. Ha, olamaz, sarıdan vurdum. <laughs> Ulan o kadar büyük hedef bir türlü vuramıyorsun ya. Oo, bu beni delirtiyor delirtiyor bu beni.
Abicim sakin ol. Derin derin nefes al, tamam mı? Ondan sonra at okunu.
Haklısın, doğru söylüyorsun. Sen şimdi görürsün, yedim oğlum seni. Tamam bak çok abartmanıza gerek yok. Tabi tabi şimdi görürsün sen. Hemen derin nefes alalım. Hop geliyor fakir, hadi bakalım. Al bakalım. Olamaz, yine sarıdan vurdum. Hayır olamaz olamaz. Anlaşıldı, sen bu işi beceremeyeceksin. Göreceksin son atışım. Bu sefer tam on ikiden vuracağım. Mahvettim seni fakir, mahvettim. Hadi bakalım, derin derin nefes alıyoruz. Evet bu sefer başaracağım. Vay ulan bu yay da çok ağırmış, al bakayım. <laughs> Olamaz, maviden vurdum.
Abicim çekil, bu sefer ben deneyeceğim.
Of tamam, bu benim sinirimi çok bozdu. Lütfen vur onu Haydar, tamam mı lütfen.
Merak etme, mahvedeceğim onu abicim.
<laughs> Ulan fakir, göstereceğim sana gününü. Ben size serseri diyordum ama siz harbiden tam bir sersemsiniz ya. Ulan kocaman hedefi vuramıyorsunuz.
Sen şimdi görürsün fakir efendi. Merak etme abicim, intikamını alacağım. Gulyabani efendim, siz de merak etmeyin. Biraz sinirlendiğinizi biliyorum. Hadi bakalım ne varmış? Ha? <laughs> Ejderha yayı var. Bakalım şimdi ne yapacaksın fakir efendi?
Ne ejderha yayı mı? Ba- bakın sakin olun. O kadar da ileri gitmenize gerek yok. Bak Kerem komiser gelirse çok kötü olur. Hapisten çıkamazsınız.
Tabi tabi anlat, dinliyoruz. Ben abime benzemem o. Hay, şimdi görürsün. Oo, al bakalım. Ha, nereye gitti lan? Ok nereye gitti?
Bu gezegenin dışına gitti sersem, ejderha yayıyla bile vuramıyorsun.
Olamaz olamaz.
Haydar çabuk şuradaki okları al.
Tamamdır abicim, sağ ol. Hop. Şimdi ne yapacaksın oğlum, mahvettim seni. Hemen şu oku şöyle şuraya koyalım. Hop, bu okla işimiz kalmadı. Hazır mısın bakalım fakir efendi?
Bu kadar oyun yeter. Bırakın artık beni, bırakın.
Bırakalım mı? Tamam hemen bırakıyorum. Oy. Al bakayım şunu. Aha, nereye gitti lan? Olamaz. Oy. Al bakayım şunu da. Olamaz. Oy. Bu sefer yedim oğlum seni, al bakayım. Ha, hayır olmuyor olmuyor abicim. Hop al bakayım. Ha, vurdum mu? Vurdum, bu sefer vurdum.
Aa, ha, o, sersem yine vuramadın. Ayağımın dibine geldi.
Of of, vuramıyorum vuramıyorum.
Ulan Haydar sen ne beceriksiz çıktın be.
Bana mı diyorsun? Ben hiç olmazsa siyah noktayı vurdum. Sen hiç vuramadın.
Ulan abinle düzgün konuş, mahvederim seni.
Bu kadar yeter. Başka bir planım var. Yayla vuramıyorsak biz de hop silahla vururuz. <laughs> Öyle değil mi? Tamamdır. Şimdi ne yapacaksın fakir efendi?
Hayır, bu yaptığınız hile, tamam mı? Hile yaptınız arkadaşlar. Nerede kaldı bu Kerem komiserler?
Hile mi? Tüh ya, Allah Allah, hile miymiş? Al bakayım. Aa, olamaz tekerlek. Al bakayım şunu. Şunu al bakayım. Aa, olamaz. Al bakayım. Al bakayım. Hayır hayır. Niye denk gelmiyor? Niye olmuyor? Niye olmuyor? Of, mermi bitti.
Oh be arkadaşlar, neyse ki bu kötülerin kafası pek fazla çalışmıyor yani. Yoksa şimdi var ya delik deşik etmişti bunlar beni.
Of ya, silahla da vuramadım.
Birazdan Gulyabani Efendimiz çok sinirlenecek. Tamam, bu kadar yeter. Sıra bende. Keskin nişancı tüfeğiyle vuracağım onu.
Tamamdır abicim, yapabildiğini yap. Beni çok sinirlendirdi bu.
Bakalım şimdi ne yapacaksın fakir? Evet bakalım fakir. Sonun geldi. Hazırlan. Hop işte burada. Şöyle nişan alacağım, ıskalama ihtimalim yok yani, anladın mı? Arkadaşlar galiba buraya kadar hakkınızı helal edin. Sizi çok seviyorum. Hoşça kal fakir. Orada dur bakayım serseri Haydar. Merak etme fakir, kurtaracağım seni. Evet, o ateş etmeden hemen onu etkisiz hale getirmeliyim. Al bakayım, işte bu kadar.
Ha, ne oluyor abicim?
Herobrine şimdi. Ha, ne, ne oluyor lan?
Oy, işte buradayım.
Herobrine.
Fakirden uzak duracaksınız. Anladınız mı beni? Gel bakalım buraya.
Herobrine abi, sakin ol.
Ben gayet sakinim. Niye sakin olmayayım ki? Hop, al bakalım sersem, güle güle. Gulyabani, tüm bunlar senin başının altından çıkıyor. Seninle de hesaplaşacağız. Gel bakalım buraya. Oy, ha, Gulyabani, olamaz, kayboldu. Fakir iyi misin? Kerem komiser, burası tamamdır.
Helal sana Herobrine. İyi miyim? Son anda kurtardınız beni.
Evet evet, şimdi pikniğe gideceğiz, çocuklar bekliyor. Neyse ki sandıktaki telefonlardan saate bakmak aklımıza geldi. Sonra bir baktık arkadaşlarımız bir sürü mesaj atmış.
Evet, ben söyledim onlara. Çok teşekkür ederim arkadaşlar.
Evet, sizin sayenizde fakiri kurtardık arkadaşlar. Neyse bakalım, umarım hepiniz videoyu sevmişsinizdir. Evet Kerem komiser, artık bizimsin, anladın mı? Bizim hayaletlerimizden birisin. Şimdi gideceksin, şehirde kim varsa herkesi korkutacaksın.
Hayır, bunu yapmak istemiyorum. Lütfen bedenimin nerede olduğunu söyleyin. Bedenime geri döneceğim.
<laughs> Bu imkansız. Artık sen bize aitsin, tamam mı? Korkutmadığın kimse kalmayacak. Dediklerimizi yaparsan belki seni affederiz.
Olamaz. Göreceksiniz, bundan kurtulmanın da bir yolunu bulacağım. Arkadaşlar, mecburen bizimkileri kurtarmam lazım. Ve gerçek bedenimi bulmam lazım. Bu ikisini aynı anda nasıl yapacağım bilmiyorum.
Yapamayacaksın. <laughs> <laughs> Sonsuza kadar bize ait kalacaksın.
Hayır, göreceksiniz, bir yolunu bulacağım. Lütfen, desteğinize çok ihtiyacım var. Bu yüzden herkes hemen şimdi videoyu beğenip abone olmayı unutmasın. Arkadaşlar, like atabildiğiniz kadar atın. Umarım bizimkiler bunu isteyerek yapmadığımı anlarlar.
Anlamayacaklar.
Of, çok susadım. Gece gece nasıl böyle susadım ben ya? Gidip bir su içeyim arkadaşlar. Of, Allah Allah ya. Hiç bu kadar susamışlığım olmamıştı. Neler oluyor böyle, bir su içeyim. Aha, kapı çaldı. Ne oluyor ya? Kim var o? Ha, kapı açık. Neler oluyor? Kim var orada? Kimsen çık ortaya çabuk, kime diyorum? Hayır, kimse yok burada arkadaşlar. <laughs> Ha? O, o gülme sesleri de ne? Hayır, Kerem komiser gittiğinden beri zaten sürekli kabuslar görüyorum. Kerem komiser öldü, geri gelmeyecek. Bunu kendime anlatmam lazım. Kerem komiser, seni çok sevdiğimi biliyorsun. Ama artık gittin. Geri dönmeyeceğine de eminim, tamam mı? Bu yüzden kafamın içinden çıkman lazım. Çık kafamın içinden, çık. Ha, tamamdır. Sesler kesildi. Tamam, başardım. Onu kafamın içinden atmayı başardım arkadaşlar. Artık bir an önce suyumu içip odama girip yatmak istiyorum. Çok yorgunum. Olamaz. Hayır anneciğim. Ben senin kafanın içinde değilim fakir. Ben gerçeğim, tamam mı? <laughs> Hayır, bu imkansız. Tamamdır. Kayboldu. Arkadaşlar kayboldu. Anneciğim, o eve bir daha giremem. Bizimkiler uyuyor. Güvendeler. Hemen zengini bulmalıyım. Zengin abi. Zenginlere gitmem lazım. Zengin abi, hemen uyanmalısın. Hayır, bununla başa çıkmamız lazım. Kerem komiserin ruhu ortalıklarda dolaşıyor ve bize saldırıyor. Buraya ne olmuş böyle? Hayır, korkunç bir enoitler yoksa buraları da mı yıktı? Olamaz. Zengin. Ha? Zenginlerin kapısı da açık. Arkadaşlar neler oluyor? Hemen içeriye girmem lazım. Zengin abi burada mısın? Zengin! Biraz geç kalmışım arkadaşlar. Zenginlerin eve de girmiş. Kapı açık olduğuna göre kendi kendine açılacak hali yok, öyle değil mi? Hemen zengine ulaşmam lazım.
Ne oluyor aşağıda? Fakir, fakir sen misin? Ne yapıyorsun gece gece evimde? İnsan bir kapıyı çalar. Hemen içeriye girmişsin. Niye böyle bir şey yaptın fakir? Yoksa eski hırsızlık günlerine geri mi döndün? Bak bana doğruyu söyle, kızmayacağım, tamam mı? Paraya ihtiyacın varsa söyle, veririz ya. Niye böyle evime gizli kapaklı giriyorsun?
Ne e, abi ne diyorsun sen, ne gizli kapaklı girmesi? E, geldiğimde kapı açıktı. Ben buraya şey için geldim.
Benden para istemek için öyle değil mi fakir? Tamam, ne kadar istiyorsan vereceğim ama bir daha sakın evime böyle girme.
Ne?
Zengin abi bak senden para falan istemiyorum. Hiçbir şeyini istemiyorum. Buraya seni uyarmaya geldim, tamam mı? Kerem komiser, hayaletini gördüm. Evet, kafamın içinde sanıyordum ama hayaletini gördüm. Tehlikeliyiz. Ve sanki yapmamız gereken bir şey varmış gibi hissediyorum. Çok dikkatli olmalıyız zengin abi.
Bunu anlamıyor musun hala fakir? Kerem komiser öldü, tamam mı? Korkunç piranoidler onu öldürdü. Artık sesini kes ve defol evimden. Uyumak istiyorum. Kerem komiseri de unut. Yoksa seni bir psikoloğa götüreceğim, haberin olsun.
Zengin, bana inanmıyorsun abi. Bana inanmıyorsun.
Özür dilerim kardeşim ama hayalet gördüm diyen birine inanamam, tamam mı? Şimdi evimden çık, kapıyı da kapat ve uzun bir süre görüşmeyelim. Beni anladın mı? Paraya ihtiyacın olduğunda da gel bana adam gibi söyle.
Hala para diyorsun. Sana yazıklar olsun, tamam mı? Gidiyorum, buraya sadece seni uyarmaya ve güvende olduğundan emin olmaya gelmiştim. Buraya kadar. Ben artık gidiyorum zengin. Ve bir daha uzunca bir sürede gelmeyeceğim. Arkadaşlar lütfen yorumlarda doğruyu söylediğimi yazın. Zengin beni gıcık etti. <laughs> Olamaz. Bir an önce buradan ayrılmalıyım. Çok sinirlendim. <laughs> Hayır.
Of, biraz sert mi davrandım acaba ya? Neyse, yapacak bir şey yok. Bu çocuğun iyice psikolojisi bozuldu arkadaşlar. Neymiş hayaletmiş, yok bilmem neymiş. Hayalet diye bir şey olabilir mi ya? Kerem komiser öldü işte. Korkunç piranoidlerden onu koruyamadık. Ve o öldü. İşte bu kadar. Anladınız mı beni? Öldü o. İşte gel de bunu fakir anlat. Nasıl anlatacaksın ki? Ha? O ses de ne? Piyano mu çalıyor? Ne oluyor? Arkadaşlar, siz de duydunuz mu bu sesi? Ha? Hiç kimse yok.
<laughs>
Ha? O gülme sesi de neydi? Fakir, eğer beni kandırmaya çalışıyorsan, korkutmaya çalışıyorsan bunun hesabını fena verirsin, haberin olsun. Korkmuyorum, anladın mı? Kerem komiser öldü, hayalet diye de bir şey yoktur. Yeter bu kadar. Canıma yettin fakir, tamam mı? Ha, hayır, olamaz.
Fakire inanmalıydım zengin. <laughs>
Hayır, anneciğim, hayır, imdat, fakir yardım et, fakir neredesin kardeşim?
Olamaz arkadaşlar, çok kötü korktular. Fakir de zengin de korkudan öleceklerdi. Bunu onlara yapmayı hiç sevmiyorum ama mecburum. Yoksa korkunç piranoidler bedenimi asla geri vermez. Ne zengin ne fakir ikisi de arkasına bakmadan kaçtı.
Bu durum hiç iyi olmadı ya. Çok korkuttum onları. İşte istediğiniz oldu mu bakalım, istediğiniz oldu mu?
Evet, aferin. Herobrine Sahur'a yaptıklarını söyleyeceğiz, merak etme. Belki sana acır ve bedenini sana geri verir.
Umurumda bile değil. O bedeni sizden alacağım, tamam mı?
Onun öncesinde korkutman gereken birkaç kişi daha var Kerem komiser. <laughs>
O zaman onları da korkuturum. Ben gidiyorum. Korkutmam gereken kim varsa hepsini korkutacağım.
Of ne oldu Rıfkı, ne oldu? Ne istiyorsun yine ya? Ben sana yemini vermedim mi? Niye havlayıp duruyorsun? Of tamam geliyorum, bekle bekle geliyorum. Of bu köpek yine ne istiyor arkadaşlar ya? Gidip şuna bir bakayım. Tamam havlayıp durma, geliyorum geliyorum, ne oldu? Rıfkı, Rıfkı orada mısın? Aa, of of ayağım işte buradasın. Bak beni pencereden atlattırdın. Ne var, ne istiyorsun? Hem senin kulüben nerede? Neler oluyor? Rıfkı nereye gidiyorsun? Hayır Rıfkı. Rıfkı hemen buraya geliyorsun. Gel buraya Rıfkı. Bak gece gece benim peşinden koşturtma. Kime diyorum? Rıfkı diyorum, kime diyorum? Buraya gel diyorum. Yok ya yok, gelmiyor arkadaşlar. Ya Rıfkı bak gel, kızacağım bak sana, bundan sonra mama falan vermeyeceğim, haberin olsun. Hala gelmiyor ya. Rıfkı diyorum, kime diyorum, nereye gidiyor bu? Yoruldum of, gece gece bak karanlıkta çöktü, babamlar duyarsa çok kızarlar. Rıfkı buraya gel. Rıfkı beni buraya niye getirdin? Bir şey mi var burada? Rıfkı çok garip davranıyorsun, iyi misin? Neler oluyor Rıfkı? Bak bir daha söylemeyeceğim. Olamaz arkadaşlar, endişelenmeye başladım. Ne oluyor? Ha, hayır, hayır, imdat!
Rıfkı yok. Kerem komiser var. <laughs>
Yardım edin! İmdat! Hayır!
Bu da tamam. Korkutmadığım hiç kimse kalmadı. Artık bedenimi geri isteyeceğim. O bedeni istiyorum ve içine giriyorum. Sonra da arkadaşlarımın yanına geri dönüyorum. En sonunda da o Tung Tung Sahur çetesini var ya, doğduğuna pişman ediyorum.
Bak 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 kimler de geliyor. Hoş geldin Hayalet Kerem. <laughs> Dediklerimizi yaptın mı bakalım?
Evet, dediklerinizi yaptım. Ben sözümü tuttum, sıra sizde.
Ne diyorsunuz çocuklar? Kerem komiser sözünde durdu mu?
Evet. Kerem komiser şehirdeki herkesi korkuttu. Zengini, fakiri ve Efekan'ı. <laughs> Onları izlemek çok eğlenceliydi. Neredeyse korkudan altlarına yaptılar.
Demek öyle. Aferin sana Kerem. Seninle gurur duyuyorum. <laughs>
Gururuna ihtiyacım yok, tamam mı? Artık bedenimi bana geri verin. Yoksa, yoksa var ya.
Yoksa ne yaparsın söyle bakalım. <laughs>
Şu anda bir şey yapamam. Sadece sözünüzde durun. Ben sözümde durdum, sözünüzde durun.
Bak Kerem, kötü olmanın en iyi taraflarından biri de nedir biliyor musun?
Bilmiyorum neymiş bakalım.
Sözünde durmana gerek yok. <laughs> Bu yüzden bize hizmet etmeye devam edeceksin. Ancak istediğim zaman sana bedenini geri veririm, anladın mı?
Hayır, hayır söz vermiştiniz. Olamaz. Ben buna nasıl kandım? Sizin yüzünüzden herkesi korkuttum, herkesi olamaz. Arkadaşlar, yorumlara bunu istemeyerek yaptığımı yazın. Fakirlerin haberinin olması gerekiyor. Lütfen arkadaşlar acele edin.
Bu hiçbir şeyi değiştirmez, seni kurtaramazlar.
Görürsün bakalım. Onlar her zaman bir yolunu bulur. Siz biliyorsunuz arkadaşlar. Hadi size güvenim tam. Videoyu beğenebildiğiniz kadar beğenin. Hepsine bildirim gitmesi gerekiyor. Benim aslında.